Şimdi ne yapıyoruz? Geriye aldık.
R'yi aldım.
Direksiyona açı verdik. Neydi?
Dur, çok verdim.
Sonuna kadar değildi. Evet.
Tamam.
Şöyle bakıyoruz. Geri geri geliyoruz.
Tamam.
Şimdi burada neye göre karar verdin?
Aynamı farını hizalamaya çalıştım.
Evet, yani senin aynan o arabanın gerisine düştüğü anda artık sol yapıyoruz. Bakalım ortaya ne çıkacak. Sonuna kadar çeviriyoruz.
Sol.
Geri geri geliyoruz.
Açıkta kalacağımı hissettiğim için biraz sola doğru da veriyorum.
O zaman ne yapacağız? Sağa doğru.
Ay, sağa doğru verdim.
Sağa doğru çevirirsen. Evet. Ama o ufak verdiğin açı yeterli olmadı. Orada şöyle en az bir tur çevirmen lazım.
Daha fazla verdim.
Bak şöyle yapalım. Vitesi D'ye al. Arabanın burnunu dışarıya çıkar. İki farı dışarıya çıktığı anda dur. Tamam. Şimdi direksiyonu topla, düzelt.
Baştan aldım.
1, 2. Şu an tekerlerin düz. Vitesi geriye al. Freni bıraktıktan sonra 2 saniye say.
Bir.
1, 2. Tamam. Şimdi tam sol yap. Geri gel. Aradaki boşluğun daraldığını göreceksin.